Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Güzeller güzeli Birce Akalay'dan yepyeni keyifli tatil görüntüleri geldi. Paylaştığı bu görüntüleri sizler için ben de görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.